Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz qalet ummetun minhum lime ta'izuna kavmenillahu muhlikuhum ev muazzibuhum azaben şedida. Kalu mağzireten ila rabbikum ve leallehum yettekun. Sure Araf ayet yüz altmış dört. Deniz kenarında İsrailoğullarından bir grup insan yaşıyor. Bunlar cumartesi günü hiçbir iş yapmamakla yükümlüler. Allah'ın yasası böyle. Ama cumartesi gün kendilerine çokça balık geliyor. Ve balıklara engel koyuyorlar. Güya cumartesi gün avlanmıyorlar ve ertesi gün balıkları topluyorlar. Ve bunu da işte biz bu cumartesi gününün kutsallığına, bu cumartesi gününün haramlığına bir şey yapmıyoruz ki diyerek, yani yanlışı doğru, haramı helal hale getirerek sürdürüyorlardı. İşte böyle bir ortamda ve izkâlet ümmetun minhum. Böyle bir ortamda kimi Müslümanlar da onları uyarıyor. Diyorlar ki Allah'tan korkun, yapmayın bu işi. Bak Allah ceza verir diye çabalıyorlardı. Ve onlar çabalarlarken ve izkâlet ummetun minhum ve cumartesi gününü ihlal edenler, onlara engel olmaya çalışanlar ve üçüncü bir grup. Diyorlar ki bu kavme niye vaaz edip durursunuz? Bu insanlara niye öğüt verirsiniz? Allahu mühlikühüm ev muazzibuhum azaben şedide. Nasıl olsa Allah bunları helak edecek. Nasıl olsa Allah bunlara şiddetli bir azap verecek. Ya öyle ya öyle. Bırakın gitsinler. Kalu, o kimseleri kötülükten alıkoymaya çalışanlar, onları hayra çağıranlar, helala çağıranlar dediler ki, maziraten ila rabbiküm. Rabbinize özür dileriz yarın hiç olmazsa. Ya Rabbi deriz ki biz çabaladık, uğraştık ama bunlar bizi dinlemedi. Ve leallehum yettekun. Belki de onlar bizim bu çabamızdan sonra takva yolunu seçerler ve Müslüman olurlar. Yani bu günahtan vazgeçerler. Müslüman olurlar dememin nedeni de şu. Çünkü kişinin günah işlemesi ayrıdır. Haram bir işi işlemesi ayrıdır. O haramı helal diyerek işlemesi ayrıdır. Kişinin haramı helal, helali haram demesi onu dinden uzaklaştırır. Ama bir günahı, bir haramı işlemesi, ya Rabbi ben affet ne yapayım demesi ise onun Müslümanlığının devamıdır.
Sure Araf ayet yüz altmış beş. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِرُوا بِهِ. Onlar gündeme getirdiler, onlar uyardılar, diğerleri dinlemediler. Sonunda اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ, kötülükten engellemeye çalışanları biz kurtardık. Onları ayırdık ve onlara sıkıntı, zarar, gazap indirmedik. Ve ahaznellezine zalemu bi azabin beisin bima kanu yefsukun. Fasık olmalarından dolayı da zalimleri kötü bir azapla yakaladık. Yani diğerlerini. Ve Sure Araf ayet yüz altmış altı. Felemma atev amma nuhu anhu. Onlar kendilerine yasaklanan bu işe karşı ısrarlıları devam edince, yani günahı, haramı sevap olarak, iyi olarak, helal olarak işlemeye devam edince, kulna lehum, onlara dedik ki, kûnû kıradeten hâsiin. Zelil, hakir, aşağılanmış maymunlar olunuz. Aman ya Rabbi. Burada bu olaya tekrar bir daha bakalım. Rabbimiz Teala buradaki anlattığı olayda sadece bir kesimin kurtulduğunu söylüyor. Toplumda yapılan kötülüklere engel olmak isteyenler kurtuluyor, diğerleri maymun haline dönüşüyor. Bunlar kim? Haramı helal diyenler, haramı helal sayarak avlanmaya cumartesi günü devam edenler ve onlara engel olmaya çalışanlara bırakın bunları ne yapacaksınız diyenler, çekimser davrananlar ve bir de hiç bir işe karışmayanlar. Buna benzer bir olay da Muhammed Aleyhisselam şöyle anlatır. Toplumu bir gemiye benzetir. Bir gemide yolculuk yapan insanlar var. Bu insanlar alt tabakada ve üst tabakada yolculuklarını devam ettiriyorlar. Geminin altında olanlar, alt katında olanlar üst katından su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ve nihayet alt kattakiler şöyle düşünüyor. Ya biz yukarıdakileri rahatsız etmeyelim. Aşağıdan bir ufacık bir delik açalım. Su ihtiyacımızı oradan giderelim. Şimdi bunların bu niyetlerine karşılık üst kattakiler ve alt kattaki diğerleri engel olmazlarsa o gemi delindikten sonra batar ve bütün gemidekiler helak olur, yok olur. Engel olurlarsa hep birlikte gemi kurtulur ve yoluna devam eder.
Birilerinin engel olmasına rağmen yine onlar, aşağıdakiler gemiyi delerlerse yine herkes yok olur, helak olur, gider. Ama sonuç farklı olur. İşte Efendimizin anlattığı bu gemi olayı bir toplumu anlatıyor. Toplum, toplumun içinde birileri toplumu felakete sürüklemek istiyor. Yani delmek ve batırmak istiyor. Eğer toplumun diğer bireyleri o toplumu felakete götürmek, boğulmaya götürmek isteyen kimselerin eylemine engel olurlarsa hep birlikte bütün insanlar felahta olur, kurtulurlar ve güzelce hayatlarına devam ederler. Engel olmazlarsa hep birlikte batarlar, helak olurlar. Birilerinin engel olmasına rağmen, yani birileri toplumun iyi olmasını istiyor, güzel olmasını istiyor, mutlu olmasını, Müslüman olmasını istiyor. Ama birileri de inadına bu toplumu felakete götürmek istiyor ve de batırmak istiyorsa, engel olmak isteyenler, iyiler güçleri yetmiyorsa diğerlerinin yapmasına, batırmasına, sonuç gemi yine batar, sonuç toplum yine batar ama bu sefer yarın kıyamet günü öldükten sonra dirilirken toplumun helakine engel olmak isteyen, toplumun batmasına engel olmak isteyenler Müslümanca dirilirler. Gemiyi batıran, toplumu batıran ve onlara engel olmayanlar ise kafir olarak, zalim olarak dirilirler. İşte bu hayatı Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde yüz altmış üç, yüz altmış dört, yüz altmış beş, yüz altmış altıncı ayetler ve hatta yüz altmış yedinci ayetlerde Rabbim böyle gündeme getirir. İsrailoğullarından o balıkla imtihan olanlarla ilgili olarak ve Muhammed Aleyhisselam da bir gemi örneği verir. Her ikisinde de yine deniz var. Sure Araf ayet yüz altmış yedi ve tezene rabbük, Rabbin ilan ediyor bu olaydan sonra. Leyeb'atenne aleyhim ila yevmil kıyame men yesumuhum su'el azab. Kıyamete kadar onlara azabın en kötüsünü tattıracağım, tattıracak kimseler göndereceğim. Yani bunlar hep hep dünya hayatında rezil rüsvay olacaklar. Bu şekil hareket edenler, Allah'ın dinini değiştirenler, İslam'ı değiştirenler, Allah'ın razı olmadığı din, sistem ve felsefelere bir İslam elbisesi giydirip Allah'ın razı olmadığı, haram dediği, kötü dediği, şer dediği, batıl dediği, zulüm dediği, şirk, küfür dediği hayat tarzına bir elbise giydirip işte İslam budur diyenlere Rabbim kıyamete kadar, kıyamete kadar en kötü azabı tattıracak kimseleri musallat eder ve gerçekten kötü bir azap yaşarlar ve ahirette ise durum belli. İnne rabbeke leseri'ul ikab. Rabbin azabı çok süratli olandır ve bu ceza, o gün onlar için verilen ceza, kıyamete kadar belki aynıyla, yani maymun olma şekliyle değilse de sureten böyle bir ceza verilmese de sireten, yaşantı olarak bu hareket içinde olanlar taklitçi olacaklar. Allah'ın istediği bir hayattan uzaklaşacaklar ve dünyaları da felaket, ahiretlerde felaket olacak. Ama kim de bir hata işleyebilir, gemiyi batırmak isteyebilir, cumartesi günü fazla balığa veyahut hayatın içinde, ekonomik hayatın içinde, siyasal hayatın içinde, alışveriş hayatının içinde haramlara giderse çok fazla kazanacak gibi görünse de o haramlardan bir an faydalansa da sonra vazgeçerse, aman ya Rabbi ben senin haram ve helallerine dikkat edeceğim derse ve innehu lagafurun rahim, Allah gafurdur, rahimdir. Öyle ya, harama bir helal elbisesi giydirirsek, harama bir helal yorumu getirsek hayat birdenbire bize koşabilir belki. Büyük ekonomik güce, büyük kazanca sahip olabiliriz. Ama ama haram, haram hayır getirmeyecektir. Hemen birdenbire aklımızı başımıza alırsak, aman ya Rabbi diyebilirsek, umarız ki Rabbimiz de bize güzellikler verecek ve bizi bağışlayacak, günahlarımızı affedecektir. Sure Araf ayet yüz altmış sekiz ve kattânâhum fil ardı ümema. Biz İsrailoğullarını ve, ve biz insanları yeryüzünde grup grup değerlendirdik. Ayrı ayrı bir hayat tarzı verdik insanlara. Minhumus salihun, onlardan kimileri salihlerdir, kimileri iyilerdir. Ve minhum dune zalik, kimileri de işte farklı bir hayat yaşıyor. Nasıl yaşadığını da bilmiyor. Ve belevnahum bil hasenati ve seyyiat. Ve biz ve biz onları, İsrailoğullarını, Müslümanları güzelliklerle, kötülüklerle, sıkıntılarla, dertlerle, mutluluklarla, mutsuzluklarla, özgürlüklerle, köleliklerle, başarıyla, başarısızlıklarla denedik. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. İstedik ki her denememizin sonunda onlar Müslüman olsunlar ve bizim istediğimiz bir hayata gelsinler. Sure Araf ayet yüz altmış dokuz. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Onlardan sonra, onlardan sonra bir kesim geldi ki, yani bir nesil geldi ki, verisül kitap, kitaba varis oldular. Artık bunlar, bunlar Tevrat'a varis olan bir kesim ki sanki Süleyman Aleyhisselam'dan sonra gibi bir dönem. يَأْخُذُونَ عَرَضَ هَذَا الْاَدْنَى. E, Tevrat'ın karşılığı Dünya çıkarlarına yöneldiler. Dinlerini sattılar ve dini değiştirdiler. Yeni bir din, yeni bir dünya. Halkın istediği bir din, halkın istediği bir dünyaya kitaptan fetva vermeye başladılar. Tamam dediler. Nasıl yaşarsanız yaşayın, bu İslam'dır dediler. Sonunda İslam'ın adı da değişti. Yahudilik oldu ve daha sonra İslam'ın adı da değişti, Hristiyanlık oldu. Ve daha sonra Müslümanlıkta da bunun benzerlerini görmek mümkün. Dünyada egemen olan siyasal, ekonomik, bilim, felsefe düşünceleriyle İslam'ı e, sanki uzlaştırma yoluna gittiler ve İslam ortada kalmadı ve buna rağmen dediler ki bu kitabı bilenler ve yekulun seyuğferu lena, nasıl olsa biz bağışlanacağız, bir defa Müslümanız dedik ve de Allah bizi bağışlayacak dediler. Ve en ye'ti maradun mitlu ye'hudu. Daha şimdiye kadar aldıkları gibi bu dini satmaktan, dini değiştirmekten, halkın istediği bir hayata, bir dine fetva vermekten, tamam en güzel hayat yaşıyorsunuz, siz en iyi Müslümansınız. Halbuki yaşadıkları hayat Yahudilik, Hristiyanlık ya da başka bir felsefi, başka bir dini hayatın aynısı olmasına rağmen çıkarları sebebiyle haydin dediler ve yaşayın böyle ve halk da bunlara bir şeyler verdi. Onu da aldılar yahudu. Halbuki elem yu'khaz minhum mithaqul kitab. Onlara kitabın sözü gelmemiş miydi? Allah kitapta onlardan söz almamış mıydı? Yani kitabı bilenlerden, Tevrat'ı, İncil'i, Kur'an'ı bilenlerden. En la yekulu alallahi illel hak. Allah hakkında ancak hakkı söyleyeceklerdi. Allah'ın dini hakkında ancak Kur'an ve Muhammed Aleyhisselam, Musa, Harun Aleyhisselam ve Tevrat, İsa Aleyhisselam ve İncil ne diyorsa aynısını söyleyeceklerine dair Allah'a söz vermemişler miydi? Ve derasû mâ fîhî, ve bunun eğitimini de almışlardı. Fakat işte insanların kimileri sattılar dinlerini de dünyaya yöneldiler. Halbuki ve darul ahiretu hayrun lillezine ettekun. Müttakiler, Müslümanlar için ahiret yurdu hayırlıdır. Efela takilun, akletmez misiniz? Aklınızı başınıza almaz mısınız? Bu hayattan, bu hayattan daha hayırlı, bu hayattan daha ebedi hayatı niye düşünmezsiniz? Sure Araf ayet yüz yetmiş. Vellezine yumessikune bil kitab. Ama kitaba tutulanlar, Tevrat'ı Tevrat bilen, Musa'yı Musa, Harun'u Harun aleyhisselamları bilen, İncil'i İncil, İsa'yı İsa aleyhisselam bilen, Kur'an'ı Kur'an, Muhammed'i Muhammed aleyhisselatü vesselam, sünneti sünnet, hadisi hadis bilen, hayata Allah'ın istediği şekilde tutunan kimselere gelince ve kam saleh, namazı da ikame eden, hayatı namaz gibi yaşayan, namazı Peygamber aleyhisselamların gösterdiği şekilde, son olarak Muhammed aleyhisselamın pratikte gösterdiği şekilde kılan ve namazın dışındaki bütün hayatta da namazdaki gibi Rabbine kul olanlara gelince inna la nuti'u ecral muslihin, biz muslihlerin, Allah'la barışanların ecrini asla zayi etmeyeceğiz ve ecirlerini, mükafatlarını vereceğiz. Sure Araf ayet yüz yetmiş bir ve netaknel cebele fevkahum kennehu zulle. Biz onların üzerine bir gün dağı kaldırdık, sanki gölge gibi oldu üzerlerinde ve dağ tepelerinde Müslümanların. Ve zannu ennehu vâkıun bihim, zannettiler ki hemen üzerlerine düşecek. Ve Rabbim zorla bir söz alıyor Müslümanlardan. Belki kıyamete kadar farklı olaylar yaşatarak bütün Müslümanlardan da böyle söz aldığı oluyor da biz bilmiyoruz. Ve dedi ki hudû mâ âteynâküm bi kuvve. Size verdiğim Tevrat'a kuvvetlice tutunun. İyi iman edin, sarılın o kitaba. Vetkuru mâ fihi, içindekileri de zikredin. Pratik hayata yansıtın bilginizi, imanınızı. Yani kitaba inanın ve kitap nasıl istiyorsa, kitabın pratik örneği Musa ve Harun Aleyhisselamlar nasıl yaşıyorsa öylece yaşayın. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki müttakilerden olursunuz. Umulur ki Müslümanlardan olursunuz. Sure Araf ayet yüz yetmiş iki. İsrailoğullarından aldığı sözleşmeden sonra gündem bütün Ademoğullarından aldığı bir sözleşmeye geldi. Araf suresinde Rabbimiz Teala'nın gündemi bize bütün, bütün Ademoğullarının verdiği bir sözü hatırlatıyor. Onu anlamaya çalışalım Rabbimizin izniyle. Ve dehade rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum. Hatırlayın, hatırlayın Rabbiniz, Rabbin Adem oğullarının sırtlarından zürriyetlerini çıkardı.
Ve eşhedehum ala enfusihim, ve hepsini anlar hale getirdiği ve kendi nefislerine de kendilerini şahit tuttuğu ve sanki diyeceğiz değişik rivayetler var, değişik müfessirlerden açıklama var. Ben bilebildiğim kadarını söyleyeyim. Allah affetsin. Rabbimiz Teala Adem Aleyhisselam'ın sırtından nesillerini sanki zerreler halinde çıkarttığı, onlara anlama gücü verdiği ve hepsi anlar hale geldi ve dedi ki: Elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu, bütün hepsi Adem oğulları, kalu dediler ki bela, evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Şehitne, şahit olduk. Entekulu, Rabbim diyor ki şimdi bu olayı bize anlattıktan sonra demeyesiniz diye yevmel kıyame, kıyamet günü ben size hesaba çekerken demeyesiniz inna künnâ an hâzâ gâfilin, bizim bu sözleşmeden haberimiz yoktu demeyesiniz diye işte ben size bu sözleşmeyi haber veriyorum. Sure Araf ayet yüz yetmiş üç, ev tekulu demeyesiniz diye innema eşrake âbâuna min kablu, daha önce babalarımız da müşrikti. Biz de ve künnâ zürriyeten min ba'dihim, onlardan sonra gelen oğullarıyız. Dolayısıyla biz de şirk dinini devam ettirdik demeyesiniz diye işte ben size işin başlangıcının tevhid, İslam ve Allah'ın rububiyetini kabul etmeniz olduğunu söylüyorum diyor Rabbimiz Teala. Ve yine efetuhliküne bimâ fealel mubtilun, batıla dalanlar sebebiyle bizi helak mı edersin demeyesiniz diye ben size bunu hatırlatıyorum. Bunun benzeri şu. Şimdi hiçbirimiz şunu diyemeyiz herhalde. Bizim böyle bir sözleşmeden haberimiz yok. Ne zaman Rabbimiz bize sordu, biz ne zaman cevap verdik bilmiyoruz diyemeyiz. Niye? Aynı şekilde isterseniz şu olayı da gözümüzün önünde canlandıralım. Bir önce tekrar ediyorum. Rabbimiz diyor ki, Allah diyor ki, ayetinde Sure Araf ayet yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört Araf suresinde diyor ki Rabbimiz, ben bir gün size dedim ki elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Siz de dediniz ki evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Şimdi Allah yalan söylemeyen, hak olan, doğru söyleyen Allah diyor ki bize bu olayı böylece naklediyor. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demiş. Biz de demişiz ki evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Bunu Allah söylüyor. Bunun benzeri şu. Hepimiz dünyaya geldik. Ve bize dediler ki sizin ananız babanız filan kimse. Bir de böyle bir olay var. Ananız ve babanız filanlar dediler bize. Rabbim de diyor ki bir gün ben sizden söz aldım. Benim Rabliğimi kabul ettiniz. Diyebilir miyiz ki Rabbimize bizim böyle bir şeyden haberimiz yok? Diyebilir miyiz ki insanlara, anamıza babamıza bizim böyle bir şeyden haberimiz yok. Sen, siz benim anam ve babam olamazsınız. Hiçbirimiz, hiçbirimiz anamızı ve babamızı bilmiyoruz. Hiç kimse ama. Biz nereden anamız ve babamız diyoruz? Birilerinin sözlerinden dolayı. Dediler ki bize senin anan ve baban şu kimse. Biz de tamam dedik ve devam ediyoruz. Anamız babamız budur diye. Nasıl ki anamız ve babamızın insanların sözlerinden dolayı bu ana ve baba olduğundan şüphe etmiyor ve anam ve babam diyorsak, insanların sözlerinden çok çok daha farklı ve hak olan ve her zaman hak olan Rabbimiz de diyorsa ki bir gün ben sizin Rabbiniz değil miyim dedim. Siz de evet Rabbimizsiniz dediniz diyor Rabbimiz ve doğrusu da budur. Ve hayatın başlangıcı İslam'dır, tevhiddir ve bütün insanların Rabbimizin rububiyetini kabulüdür. Sonra sapıtmışlarsa herkes kendisi düşünsün. Sure Araf ayet yüz yetmiş dört ve kezalik işte böyle nüfassilül ayat, biz ayetleri açıklarız ve leallehum yerciun, umulur ki insanlar doğruya dönerler diye Rabbim söylüyor. Hayatın başlangıcı budur diyor. İsterseniz kabul edin, isterseniz kabul etmeyin, siz bilirsiniz. Ve Sure Araf ayet yüz yetmiş beş. Ve bunu bildiği halde, bu gerçeği bildiği halde, Allah doğru söyler bildiği halde Allah yolundan ayrılan bir kimsenin hazin hazin manzarası ise bundan sonraki ayetlerde. Vetlu aleyhim nebe'ellezî ateynahu ayatina. Onlara oku ayet, kendilerine ayetlerimizin, ayetler verdiğimiz kimsenin haberini.
Bilgi var, ayet biliyor. Allah'ı biliyor, peygamberi biliyor ama fenselaha minha, o ayetlerden soyuldu, o imandan uzaklaştı. Feetba'ahu şeytan, şeytan onu kendisine tabi kıldı. Fekâne minel gâvin, o azgınlardan oldu. Biliyor ve azgınlaşıyor. Biliyor, kafirleşiyor. Biliyor, zalimleşiyor. Ya Rabbi bizi sen koru. Sure Araf ayet yüz yetmiş altı. Velev şi'nâ lerafânâhu biha. İsteseydik onu o ayetlerle yükseltirdik. O ayet imanı ve bilgisiyle o kimse yükselirdi. Velakinnehu, lakin o kimse ahlede ilel ard. Yere çakıldı kaldı. Dünyaya bağlandı. Dünya çıkarlarına, dünya hesabına, mal, mülk, saltanata yöneldi. Ahlede ilel ard. Yere çakıldı. Ve tebe'a hevahu, heva ve hevesine tabi oldu. Allah'a, peygambere değil de Kur'an'a, sünnete, Tevrat'a, hikmete, sayfelere değil de kendi istek ve arzularına tabi oldu. Hayat böyle güzel dedi. Ya Rabbi sen bizi koru. Allah alimleri ne kadar övüyor. Burada ise Allah'ın ve bu lütfu olan ilimden soyutlanan ve o kadar bilmesine rağmen İslam'dan uzaklaşan kimseyi de ne hale getiriyor? Dikkat edin. Ya Rabbi sen bizi koru. Femeseluhu kemeselil kelb. Yani bu bildiği halde Allah'a inanmaktan vazgeçen ve Allah bilgisiyle Allah'a savaş açan, peygambere ve Müslümanlara savaş açan kimsenin benzeri bir köpek benzeri gibidir. Ya Rabbi sen bizi koru. İntahmil aleyhi yelheth ev tetruk yelheth. Üzerine varsan da dilini sarkıtıyor, onu terk etsen de dilini sarkıtıyor. Hep soruyor. Hep dünya sıkıntısı içinde artık o. O felaha ermeyecek. Zalik meselul kavmillezine kezzebu bi ayatina. Ayetlerimizi yalanlayan bir kavmin sonu böyle işte. Aman ya Rabbi sen bizi koru. Bir kimse ayetleri bilsin, hadisleri bilsin, İslam'ı bilsin, Tevrat'ı Musa'yı aleyhisselamı bilsin, İncil'i İsa aleyhisselamı bilsin de sonra İslam'dan uzaklaşsın ve dünya çıkarları peşinde koşsun. Ne kötü bir iş. Benzeri köpek gibi. Hep soluyor, hep çıkar, hep dünya ve asla asla başarılı da olamıyor, felaha da eremiyor. İşte zalik meselul kavmillezine kezzebu bi ayatina. Ayetlerimizi yalanlayan bir toplumun sonu bu. Faksusil kasas. Anlat insanlara bunu leallehum yetefekkerun. Anlat da anlat da belki tefekkür ederler, belki düşünürler.
Ya Rabbi sen bizi alim et, ilmimizden sonra da bizi saptırma ya Rabbi, amil et, samimi et ya Rabbi. Dua etmekten başka çaremiz yok. Ya Rabbi bizi bizimle baş başa bırakma, kalbimizi eğriltme ya Rabbi. İşte bildiği halde sapıtan bir insan örneği. Sure Araf ayet yüz yetmiş yedi. Sa'e metelenil kavmullezine kezzebu bi ayatina ve enfusehum kânû yazlimun. Ayetlerimizi yalanlayan bir kavmin örneği ne kötü ve nefislerine zulmeden, kendilerine zulmeden, böylece kendilerini cehennemlik yapan bir kavmin sonu ne kötü, insanların sonu ne kötü. Sure Sure Araf ayet yüz yetmiş sekiz. Men yehdillah fehuvel muhted. Aman ya Rabbi bize yardım et. Allah kime hidayet ederse o hidayettedir. Ya Rabbi ihdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim hidayet. Hidayet et, bizi saptırma ya Rabbi. Ve men yudlil, ama Allah kimi de saptırırsa, kim sapıklık ister de onun sapıklığını onaylarsa, feulaike humul hasirun. Onlar husrandadır, onlar zarardadır, onlar kayıptadır. Ya Rabbi bizi husranda olanlardan eyleme, bizi hidayette olanlardan eyle. Araf suresi devam ediyor. Biz de Rabbimizin izniyle anlamaya devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.